ErsevinLePC derslerinden herkese merhaba. Bugün size Winatom kullanımını göstereceğim. Winatom nedir? Kısaca Winatom AddMeFast'te otomatik puan kasma sistemine denir. Bunu nereden indireceğim derseniz Google'a girip Winatom yazıyoruz. İlk çıkana tıklıyoruz. Burada Winatom bir nokta yedi indir diyor. Ona basıyoruz ve iniyor, o kadar. Şimdi nasıl kullanılacağın konusuna gelirsek. İlkten bu foruma üye oluyoruz arkadaşlar. Ben olmuştum. Sonra böyle bir pencere geliyor açılışta. Burada çöp kutusu işareti gibi olan yere basıyoruz ve geçmişi temizliyor. Geçmiş silinirken biraz bekliyoruz. Ben videoyu durduruyorum. Ha, gerek kalmadı. Forumda üye olduğumuz kullanıcı adı ve şifreyi buraya yazıyoruz. Giriş yapa tıklıyoruz arkadaşlar. Burada reklama tıklayarak giriş yapın diyor. Basıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Pardon, yanlış yerde kapattım. Buna basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi programımız açıldı. İlk olarak buraya login kısmı, yani giriş kısmı var. Buraya da şuradaki register kısmından, yani kayıt kısmından kayıt olabilirsiniz. Ben yine I D ve şifremi aynı yaptım. Ve gördüğünüz gibi girdi arkadaşlar. Buradan AddMeFast burada gördüğünüz simgesine tıklıyoruz. Yine reklama tıklayarak giriş yapın kısmı geldi. Tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da açıldı. Şimdi arkadaşlar, burada bazı arkadaşlarımız yapamıyor. Burada sürekli açık tut kısmı var. Facebook'ta olduğu gibi. Onu tıklıyoruz. Şifremizi girdikten sonra burada error diyecek ama ona aldanmayın arkadaşlar. Biz normal girelim. Evet, gördüğünüz gibi girdi. Şimdi burada Nasıl otomatik kasar diye soracaksınız. Gördüğünüz Facebook simgesine tıklayarak istediğiniz beğen, takipçi kasma, paylaşma, her şeyi buradan seçebilirsiniz. İstersen buradan YouTube'a beğeni, abone. Ben Facebook'ta sayfa beğeniyi seçiyorum. Böyle bir ekran gelecek artıdan. Yenileyecek ve sayfa kasma olduğu bölüme gidecek. Gitti. Evet. Ben şu an bir şey işlem yapmıyorum. Şuraya arkadaşlar hızlı bir şekilde Facebook bilgilerinizi giriyorsunuz. Oturumu sürekli açık tut deyin arkadaşlar siz. Ben diyemedim. Gördüğünüz gibi dokuz puan eklendi. Böyle otomatik kasıyor arkadaşlar. Bazen hatalar veriyor, buna aldanmayın. Sonuçta olacaktır. Yani ne kaybedersiniz ki, okula gidin, işe gidin. Sabah bilgisayarı açın, akşama kadar bin puan olur yani. Rahat. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Ersevin. Görüşmek üzere.